İnternette flört devri sona mı erdi? Dünya çapında flört uygulamalarını kullananların sayısı son dönemde ciddi düzeyde azaldı. Bir dönem Türkiye dahil dünyanın dört bir yanında çok popüler olan çöpçatanlık uygulamaları artık eskisi kadar rağbet görmüyor. Guardian'ın haberine göre İngiltere'de son bir yılda yaklaşık bir nokta dört milyon kişi flört uygulaması kullanmayı bıraktı. Ofcom'un iki bin yirmi beş internet raporuna göre dünyada da flört uygulamalarını kullananların sayısı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört arasında neredeyse yüzde on altı azaldı. En büyük kaybı Mayıs iki bin yirmi üçten beri yarım milyon kullanıcının bıraktığı Tinder yaşadı. Bumble da aynı dönemde üç yüz altmış sekiz bin kullanıcı kaybetti. Leeds Üniversitesi Aşk, Cinsellik ve İlişki Merkezi'nden araştırmacılara göre insanların telefon uygulamalarında flört edebilecekleri kişilerle tanışmaktan vazgeçmesinin nedeni büyük ölçüde gerçek bağ kurma arayışı. Öğretim üyesi Natasha McKeever, sanal yolla flört etmenin insanlara sıkıcı geldiğini, birçok kişinin kendisini makineyle konuşuyormuş gibi hissettiğini belirtti. Araştırmacılar bağlantı eksikliği nedeniyle flört uygulamalarında istismar içeren mesajların da arttığına dikkat çekiyor.